Merhaba, ben Şevvallerin üçte biri, Şevval Yeter Erdoğan. Samiha Ayverdi Anadolu Lisesi'nden iki bin on sekiz yılında mezun oldum. Aynı sene Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesine giriş yaptım. Ayverdi sizi sadece üniversiteye hazırlayan standart liselerin dışında etkinlikleriyle karakterinize yatırım yaparak aslında sizi geleceğe hazırlıyor. Etkinlikte farklı tipte, halde, karakterde ve farklı bakış açısında insanlarla karşılaşmak size çok büyük kazanım sağlıyor. Lise gibi olgunluk kavramının henüz daha uğramadığı, anlaşamamanın çok kolay olduğu, duyguların, hislerin daha uçlarda yaşandığı bir dönemde hiç anlaşamayacağınızı düşündüğünüz insanlarla aynı projede yer almak, beraber bir proje yürütmek ve ortaya bir ürün çıkarmak aslında çok büyük bir olgunluk sağlıyor. Bu eminim üniversite hayatında da, iş hayatında da yardımcı olacaktır. Onun haricinde sadece iletişim öğrenciler arasında değil, öğretmenle öğrenci arasında da çok gelişmiş düzeyde. Gerçekten bir aile ortamı var. Ee, öğretmenler aslında öğretmen değil birer hoca. Sadece dersini öğretip çıkmıyor. Ee, aynı zamanda sizin yolunuzu çizmenizde yardımcı oluyor. Yolunuzu belirlemenizde ve o yolu aydınlatmada da çok yardımcı oluyor, destek oluyor. Ve sadece bunu lise döneminde değil, siz istediğiniz müddetçe yapıyorlar. Etkinliklerde aldığınız sorumlulukları yerine getirdiğinizde evet yapabilirim, başarabilirim ve bu basit bir şey aslında hissi size çok fazla özgüven kazandırıyor. Siz bir sonraki aşamaya geçtiğinizde yaşıtlarınız sizin lisede yaptığınız şeyleri kazanmaya, kendine katmaya çalışıyor. Bu yüzden Ayverdi sizi gerçekten geleceğe hazırlayan bir lise. Sadece mesleğinize yatırım yapmak istiyorsanız herhangi bir lise seçebilirsiniz. Ancak siz geleceğinize yatırım yapmak istiyorsanız ruhen Ayverdilisiniz.